Koskoca Amkara'da zekatını düzenli veren tek kişiyim. Karşılıksız, riyasız. Belki de yıllardır, en az 5-10 yıldır 5-6 milyonluk Ankara'da karşılıksız karşılık, teşekkür beklemeden, istemeden zekatını düzenli dağıtan bireysel bir tek kişiyim. İddialıyım. Onlarca ispatını yapabilirim sadece Allah için. Amkara'daki tek müslümanlığımın ispatlarından. En az 10 yıldır Amkara'da düzenli zekatını veren tek kişiyim. Karşılıksız, riyasız. Aracılar şaşırıyor, muhtarlar şaşırıyor, zekatı alanlar şaşırıyor. Aa, böyle insanlar var mı? Şaka mı bu diyorlar. En az 30 kere deneyimledim. 5 milyonluk Amkara'mda en az 5-6 yıldır düzenli olarak ihtiyaç sahiplerinin zekatını veren, dağıtan bir tek kişi benim belki de. İddialıyım. Hem de fazla fazla. Zekatlarımı alanlardan, aracı olanlardan anlamaktayım, çıkarmaktayım bu sonucu. Allah kabul etsin. Allah için. Onlarca bir sürü zekat anlarım bile ispatlarındandır Amkara'daki tek Müslüman olduğumun. Müslüman falan yok. Ülke tamamen kafir. Allah şahittir, tanıktır. Zekat alanların ve aracı olanların tüm hepsi garipsiyorlar, garip karşıladılar. Böyle insanlar var mı diyorlar.
Allah dinimin direğidir. Allah gözümün nurudur. Allah müminin miracıdır. Dinin, İslam'ın özü ne namazdır, ne oruçtur, ne de zekattır. Allah bizim namazımıza, orucumuza, zekatımıza ve benzeri gereksinmez. Allah bizim için gereklidir, zorunludur. Biz Allah'a gereksiniriz, muhtacız. Allah dinin direğidir. İhlas 1. ayet. De ki Allah tektir. Allah de. Allah dinin direğidir. İslam'ın barış emirlerini yapıyorum. Günde 3 vakit Türkçe namaz. Sabah, orta, akşam namazları. Her ay gelirimden düzenli zekat. 30 gün Ramazan orucu. Hayat felsefem ahiret, sonradaki için güzel işler, Allah rızası. Allah'ın ayetlerinden ihtiyaçtan fazlasını muhtaçlara verin, dağıtın, paylaşın zekatla. Her ay düzenli olarak gelirimden zekat veriyorum. Sağ elin yaptığı yardımı sol el bilmesin. Gizli yapın. Gösterişten kaçın. İncil'den.
19 yaşına kadar, 2002'ye kadar ne din ile, ne Allah'ın kitaplarıyla, ne namazla, ne oruçla, ne zekatla, ne dinin herhangi bir emriyle en ufak ilgim, alakam yoktu. 19 yaşına kadar dinsizdim, din dışıydım. 19 yaşında Türkçe Kur'an okunan okuyarak başladım dindarlaşmaya. Hayat felsefem ahiret için güzel işler, Allah rızası. 2008'den beri dinimizin İslam gereklerini yapıyorum. 30 gün Ramazan orucu tutuyorum. Her ay düzenli olarak gelirimden zekat veriyorum. Düzenli olarak cuma namazlarına gidiyorum. Günde 3 vakit Türkçe namazımı Kur'an'a okunana göre sabah, orta, akşam namazları kılıyorum. Allah'ın indirdiklerine, kitabına, kitaplarına uyuyorum. 2002'den beri Türkçe Kur'an okunan okurum, okuyorum. Dinlerim, dinliyorum. Çok sayıda meallerden, tercümelerden, çevirilerden. 2013'ten beri İncil, Müjde, Tevrat, Yasa okurum, okuyorum, dinlerim, dinliyorum. Kısaca hayat felsefem ahiret için güzel işler. Allah rızası. İyilikler, güzellikler Allah rızası için. Allah için. Allah.